Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün yepyeni bir bambaşka bir video ile karşınızdayım. Bir aydır uğraştığımız projenin sonuna geldik. Bitti. Scania direksiyon simidimiz hazır. Videonun açıklamasına bırakacağım. Asmon 3D diye bir kardeşim var. Kadir ismi. Onunla ikimizin ortak yürüttüğü projeydi. Bir aydır falan üzerinde uğraşıyoruz, deniyoruz. Artık en sonunda monte ettik ve çok güzel bir bence iş oldu. Piyasada tabii muadilleri var. Yani şu tuşlar vesaire çalışmıyor. Direksiyon detaylarından bahsedeceğim. Piyasada muadilleri var ama neredeyse yani G27'nin veya 29'un bir set parasında. Biz çok daha ucuza, çok daha uyguna birebir gerçekçi simülasyon deneyimi için bir üretim yaptık. Direksiyon ürettik. Şimdi ben size yavaş yavaş detayları göstereyim. Şimdi normalde G27'nin direksiyon seti, yani setin üzerindeki direksiyon bu. Şöyle gösterirsem boyut bu. Yani bundan buna geçtik ve birebir Scania, yeni jenerasyon Scania'ların birebir direksiyonuyla aynı ölçüde. Daha önce ben kendisine vites topuzu da yaptırmıştım. Yani Scania'nın vites topuzunu yaptırmıştım. Onu da şöyle göstereyim. Normalde setteki vites topuzu bu ve şöyle duruyor. Yani şöyle falandı. Bundan buna geçmiş olduk. Yine bunu da Kadir'le birlikte yaptık. Bunu da şöyle bırakayım. Yine bunu da Kadir'le birlikte yaptık. Onu da sağ olsun çok yardımcı oldu. Ama özellikle direksiyon, yani eline sağlık. Bilmiyorum detaylar ne kadar çıkıyor. Ama yani 3 boyutlu yazıcıdan çıkmış olmasına rağmen müthiş bir bence iş çıkardı. 16 farklı parçadan oluşuyor. 16 farklı parçanın birleşiminden oluşuyor ve Kadir'in ben bunu ne kadar özenle birleştirip yapıştırıp daha sonrasında işte cilaydı, boyaydı vesaire işleriyle uğraştığını biliyorum. Gerçekten eline koluna sağlık. Yani çok güzel bir iş ortaya çıktı. Montajı çok kolay. Ondan da bahsedeyim. Montaj konusunda da <clears throat> şöyle göstereyim. Şimdi G27'nin normalde şu yani vidalarını üzerinde 2, 4, 6 tane vida var. Bu vidaları söktüğünüz zaman şu şekilde bu çıkıyor zaten.
Çık lan. Hı, bu çıkıyor. Arkada şurada iki tane kablo var. Anakarta bağlı olan direksiyon anakartına. Bu iki kabloyu da çıkardığınız zaman onlar da şu tuşları çalıştırıyor. Bu iki anakarttan çıkarıyorsunuz bu iki pini. Başka hiçbir şey çıkarmanıza gerek yok. Daha sonra bu direksiyonla birlikte gelen bir Kadir'in yaptığı yine bir adaptör var. O adaptörü de aynı şekilde buradan çıkan vidalarla, 6 vidayla sabitliyorsunuz. Onu da direksiyonda o adaptöre sabitliyorsunuz. Ve böyle bir tamamen gerçekçi, müthiş bir tır direksiyonumuz oluyor. Dediğim gibi şeyi basit, montajı basit. Fiyatı gayet iyi. Ben Kadir'e şeyi sordum. Dedim ki yani ben bunun tanıtım videosunu çekeceğim ve yayınlayacağım. Eğer görüp de almak isteyen olursa, sipariş vermek isteyen olursa dışarıya da yapar mısın dedim. O da dedi ki ya kardeşim dedi, inan dedi uğraşılacak iş değil. Çünkü gerçekten 16 parçayı birleştir, yapıştır, zımpara at. Yani ben çocuğun üstünü gördüm, gerçekten sanki inşaatta harç karıyor gibi üzeri falan tozlanmış, pislenmişti. Yani senin hatırına yaparım dedi. Fiyat konusunda biz bir şey konuşmadık. Dediğim gibi ben açıklamaya linki koyacağım. Oradan kendisine ulaşıp benim selamımı söyleyip fiyat sorabilirsiniz. Ya ben 2 gündür falan oynuyorum. Gerçekten yani muazzam bir deneyim. Yani ben bugüne kadar ETS oynamıyormuşum gibi bir şey oldu. Farklı modelleri de var. Sadece Scania değil. Normalde Mercedes, işte DAF, MAN, Volvo, bütün tırların direksiyonu elimizde modellemesi var. Ama şöyle bir şey var. Onların hiçbirini denemedik. Tabii bu bizim de ilk projemizdi. İlk yaptığımız şeydi. Direksiyondu. Scania'yı ortaya çıkardık. Öbürünü de bir şekilde çıkarır herhalde Kadir. <laughs> Çıkarırsa da kolay gelsin Kadir'cim. Eğer sipariş alırsa. Renk seçeneği konusunda da ben Kadir'e bıraktım. Dedim ki kardeşim ne istiyorsan onu yap. Sen nasıl istiyorsan. Ben boyandıktan sonra, yani boyanırken ben görmedim. Sürpriz olsun diye. Kahverengili siyahlı böyle güzel bir şık bir tasarım yapmış. Yani siz farklı renkler yaptırabilirsiniz. Yani farklı bir şeyiniz varsa, hoşlandığınız, sevdiğiniz renkler varsa yaptırabilirsiniz. Dediğim gibi montajı basit, kurulumu basit ve gerçekten simülasyon deneyimini en üste çıkaran bir iş oldu, proje oldu. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Dediğim gibi selamımı söylerseniz de yardımcı olur. Bu videoluk bu kadar diyelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoyu beğenirseniz ve like atarsanız, yorum yaparsanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.